Abdullah Duman, Antalya Yörükler Derneği Başkanıyım. Ee, Antalya doğumluyum. Yörüklerin ifadesiyle iki su arasında doğdum. Kurşunlu Şelalesi ile Düden Şelalesi arasında. Ee, bizim ailenin göçerken son doğanı benim. Benden sonra doğanlar e, evde damda doğdular. Benden büyükler hepsi çadırda, yaylalarda doğdular, dünyaya geldiler. Tabii bir iki üç saattir e, şeyle uğraşıyoruz burada. E, bir kültürün derinliklerinde kaybolmuş ne varsa, ne yoksa bunları e, yaşayanlardan cımbızla, adeta cımbızla e, çekerek çıkarmaya çalışıyoruz. Yörükler Derneği'nin amacı zaten buydu. E, biliyorsunuz çok köklü bir mazimiz var. Tarihi meçhul devirlerine uzanan şanlı bir mazimiz var. Bu mazi kendiliğinden oluşan bir mazi değildir. Bu mazinin kültürü vardır, töresi vardır, inançları vardır, e, birçok değerleri vardır. Bu değerleri yaşatmak, bu değerlerden gelecek nesillerin istifade etmelerini temin etmek en temel amacımız. Ve bu nedenle de Yörükler Derneği'ni bin dokuz yüz doksan dört yılında kurduk. Ee, şu anda derneğimizin emek verenlerinin hakikaten birçoğu burada. Ee, bunların dışında kuruculardan e, davet ettiğimiz gelemeyen arkadaşlarımız var. Ömer Şahin, Hasan Tez derneğimizin kurucu üyeleridir. Şu anda aramızda bunlar. Yönetimlerinde görev yapmış arkadaşlarımız var. Mevcut yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımız var. Bunların hepsi biraz önce Koreli Ese amcanın bizim Yörüklerin ifadesiyle Koreli Ese dersen bilirler. Ondan Kore'de yaşadıklarını cımbızla çekmeye çalıştık. Ama e, umduklarımızı alamadık. Çünkü belli bir yaştan sonra insanlar doğası gereği unutmaya başlıyorlar. E, on sene önce bunu yapmış olsaydık veya beş sene önce bu röportajı yapmış olsaydık Koreli amcadan bu milletin alacağı çok değerler vardı. Çok anılar, çok hatıralar vardı. E, tabii yeni yeni nesil uyanıyor. Yeni yeni köklerine sahip çıkmaya çalışıyor. Köklerini araştırmaya çalışıyor. E, Yörükler boranlı yaylaları sever. İşte bu bugün de şansımızdan yağmurlu hava. E, Feslikan gibi güzel bir yaylada iftar yapacağız hep beraber. Ben bu iftarı bizlere sağlayan, bu imkanları veren dostlarımıza, Ömer Şahin yine Ramazan Yıldırım abime, huzurlarınızda Hasan Tez abime teşekkür etmek istiyorum. Ee, İnşallah seneye bu yaylada tekrar bu iftarı yaparız. Ee, benim gençlerden, okuyanlardan beklentim ve onlara hakikaten tavsiyem, bizim geçmişimizle ilgili bir cümlede bir şey duysalar bunları kayıt altına alıp Yörükler Derneği'ne ulaştırmalarını isterim. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok veciz bir sözünü Serikli Yörüklerinden bulduk. Adamın e, hatıra defterine yazmış yazı, e, yarı okunur yarı okunmaz şekilde e, şeyle baktık, şu büyüteçle baktık yazıya.
Mustafa Kemal Atatürk'ün şöyle bir sözünü ortaya çıkardık. Arkadaşlar gidip Toros Dağları'na bakınız. Orada bir tek yörük çadırı var ise ve o çadırda bir duman tutuyor ise biliniz ki bu dünyada hiçbir güç ve kuvvet asla bizi yenemez diye Mustafa Kemal Atatürk'ün çok veciz bir sözünü çıkarttık. Ee, bizim geçmişimize dönük güzel sözler var. Maalesef yazılı kaynaklarımız yok. Ee, benim istirhamım her e, aile, her e, genç büyüklerinden ne duyduysa, ne biliyorlarsa bunları kayıt altına alıp bizlere ulaştırmaları gerekir. Bizler de bunları belgeleyelim. Yörükler Derneği'nin amacı zaten bu. Kimseye bal börek dağıtmaz Yörükler Derneği. Kültürünü, insanlığını verir. Değerlerini verir Yörükler Derneği insanlara. Ben bu vesileyle bizleri burada yalnız bırakmayan başta buranın muhtarına, İlbeyimize, Korkuteli ağamıza, dernek yönetim arkadaşlarımıza e, ve en önemlisi de siz değerli T R T mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, yine Mehmet Bey var aramızda, gazeteci arkadaşım, ona teşekkür ediyorum. Velhasıl herkese teşekkür ediyoruz. Bu kültür hep beraber yaşayacak, hep beraber yaşatacağız.